Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı anlatıyor.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hicri bin dört yüzde gelecektir.
İstikbal-i dünyeviyede dünyanın geleceğinde bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı asırlarında kendi dönemlerinde karip yani yakın zannetmişler.
Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın öncüsüdür.
Senin şu aciz ve fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin bin derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek şahıs, Hazreti Mehdi olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatim yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum.
Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlamıştır.
Ben böyle bir nurun zuhuruna, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışına çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyleyse o kutsi çiçeklere, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve cemaatine zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ve talebelerine zemin ishar ediyoruz, hazırlıyoruz.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakiki beklenilen ve Bediüzzaman'dan sonraki devirde gelecek bir zattır.
Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat Hazreti Mehdi Aleyhisselam dahi bu zamanda gelse harekatını o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek ve hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum.
Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir.
Bediüzzaman Hazretleri burada Tevbe suresinin otuz ikinci ayetinin ebced hesabının şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılarak yapılmasını söylemektedir. Ayetin şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor cümlesinde yer alan şeddeli lamlar ve mimi ikişer kez saydığınızda ayetin ebced değeri bin dokuz yüz on yapmaktadır. bin dokuz yüz ondan bir asır yani yüz yıl sonrası ise iki bin ondur.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam Risale-i Nur'u kendine program yapacak, neşr ve tatbik edecek.
Bu hakikatten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat Hazreti Mehdi, Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam hayatın geniş dairesinde faaliyet gösterecek.
Ta ahir zamanda, benden sonraki dönemde, hayatın geniş dairesinde, teknolojinin geliştiği, iletişimin güçlü olduğu dönemde, Risale-i Nur'un asıl sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir. O daireyi genişlettirir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam seyyid olacaktır.
Ben kendimi seyyid bilemiyorum. Bu zamanda nesiller bilinmiyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam Ali Beyt'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam ahir zamanın en büyük fesadı zamanında gelecek, bu fesadı tam izale edecek, en büyük müçtehit, en büyük müceddit, hem hakim, hem mürşit, hem Mehdi, hem kutbu azam olacaktır.
Madem adeti öyle cereyan ediyor, ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den olacaktır.
Ahir zamanın büyük Mehdi'sinin üç görevi olacak. Birinci görevi, dünyanın imanına ve İslam ahlakının hakimiyetine vesile olması.
Ümmetin beklediği ahir zamanda gelecek zatın Mehdi Aleyhisselam'ın üç vazifesinden en mühimi ve en büyüğü ve en kıymettarı olan imanı tahkiki neşir yaymak.
İkinci görevi, Darwinizm ve materyalizmi tam susturmak.
Ve onun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç büyük vazifesi olacak. Fen ve felsefenin tasallutuyla ve maddiyun ve tabiyyun taunu, materyalizm, Darwinizm ve ateizm salgını beşer içine intişar etmesiyle, toplumlarda yayılmasıyla her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini tam susturacak, Darwinist, materyalist ideolojileri fikren tam etkisiz hale getirecek bir tarzda imanı kurtarmaktır.
Üçüncü görevi, İslam birliğinin kurulmasını sağlamak.
O zatın Mehdi Aleyhisselam'ın üçüncü vazifesi, Hilafet-i İslamiye'yi İttihat-ı İslam'a bina ederek İsevi ruhanileriyle ittifak edip dini İslam'a hizmet etmektir.
Ahir zamanın büyük Mehdi'si, üç büyük görevi birden yerine getirecek.
Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birisini Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat gerçekleştireceği üç büyük görevden birini bir cihette yapması itibarıyla sadece bir tanesini bir yönüyle yapması nedeniyle ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını almamışlar.